Hepinize selam canım arkadaşlarım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün var ya inanılmaz bir video ile karşınızdayız. Ve yanımda bugün Herobrine, Noob ve Zengin var. Üçünüz de hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk fakir. Hadi kardeşim başlayalım bir an önce. Evet fakir, bir an önce başlayalım.
Evet evet hepimiz başlayalım bir an önce. Hadi fakir.
Tamam ya tamam, Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Among Us karakterlerine dönüşeceğiz. Ve dördümüzden biri katil olacak. Ondan sonra da şu gördüğünüz cihaza bağlanıp hemen buradan ışınlanacağız. Ve bize verilen görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Herobrine ilk önce sen Among Us karakterine dönüş, tamam mı dostum? Hadi bakalım.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Among Us karakteri olacağım. Alıyorum. Hop. İşte burada. Arkadaşlar acaba hangisi olsam ya? Kırmızı mı? Mavi mi? Yeşil mi? Ben en iyisi kırmızı olayım. Evet. Bakalım arkadaşlar ben ne olacağım? Umarım ben imposter olurum ya. Hadi bakalım hop. Olamaz ya. Ben imposter olamadım. Neyse.
Ha, yalancı Herobrine, sen impostersın değil mi?
La değilim değilim arkadaşlar, şu tipime bakar mısınız? <laughs> Tam bir Among Us oldum. Kırmızı olan Herobrine, Herobrine. Hadi bakalım. Nob sıra sende dostum hadi.
Hı, evet arkadaşlar, hazırsanız sıra bende. Acaba ben hangi renk olsam ya? Arkadaşlar bilemedim ki şimdi. Bakalım hangi renk olacağım? Mavi mi? Yeşil mi? Pembe mi? Ben en iyisi mavi olayım. Evet maviyim ben arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakalım biz ne olacağız? Hop! Arkadaşlar ben de imposter olamadım ya. Of! Yalancı. Kesin sensin imposter Noob, kesin. Ya yürü gitme arkadaşlar, şu tipime bakar mısınız? <laughs> Harika oldum vallahi, harikayım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım sıra bende. Gördüğünüz gibi Herobrine kırmızı oldu. Noob da mavi oldu. Şimdi bakalım ben ne olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop, hangisi olsam acaba ya arkadaşlar? Bilemedim ki şimdi. Ulan ben de açık yeşil olacağım. Evet, açık yeşil olacağım arkadaşlar. Pardon, şöyle hemen seçelim. Hop, bakalım bize ne verecek. Hadi bakalım hop. Olamaz ya arkadaşlar, ben de imposter olamadım.
Sen ne yalan söylüyorsun değil mi Zengin abi?
Ya ne yalan söyleyeceğim fakir, görmüyor musun, imposter değilim ben. Arkadaşlar ben kimseyi inandıramam, ben size söyleyeyim ha.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Herobrine, Noob ve Zengin de üçü de Among Us karakterlerine dönüştü. Sadece ben kaldım arkadaşlar.
Şimdi ben de Among Us karakterine dönüşeceğim. Ama dönüşmeden önce videoyu üç saniye içinde beğenip abone olan herkes yorumlara adını yazsın. Hadi bakalım. Sizce en iyi Among Us karakteri hangimiz oldu, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle hangi rengi seçsek, hangi rengi arkadaşlar bilemedim ki şimdi ya. Ben en iyisi sarıyı seçeyim. Evet bakalım ne olacağım. Hop! Arkadaşlar sakın kimseye söylemeyin, tamam mı? <laughs> Tamam der.
Fakir imposter sensin değil mi kardeşim?
Evet evet fakir.
Ya benim gibi masum biri nasıl imposter olacak, sersem misiniz ya? Ben imposter değilim. Tamam bakalım, ben ışınlanmaya başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ışınlanacağız. Hazır mısınız? Hop şöyle hemen şey yapalım. Ve arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Hop güle güle. Hop işte geldik arkadaşlar. Bu gerçekten harika valla. Arkadaşlar şimdi diğerleri de gelecek. Sakın imposter olduğumuzu onlara çaktırmayın, tamam mı? Sakın. Tamamdır arkadaşlar. Sakın çaktırayım demeyin. Heh, lan siz ne ara geldiniz?
Fakir sen bir şeyler mi karıştırıyorsun?
Hı, evet bir şeyler mi karıştırıyorsun? Yoksa fakir?
Evet zengin abicim, ben Herobrine'in imposter olduğunu düşünüyorum.
Ne? Yalan. Hepsi yalan. Ben öyle bir şey değilim. Ben imposter değilim.
Hı, aslında ben de Herobrine'den şüpheleniyorum. Ya vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de Herobrine'den şüpheleniyorum ha.
Ya gördüm Herobrine, kimse sana güvenmiyor.
Ulan fakir, ulan fakir, of ya. Ben değilim diyorum, ben değilim. Neyse, hadi bakalım şuradaki görevi yapalım.
Hmm, bakalım bu görev neymiş? Evet, görev işte burada arkadaşlar. Bu görevi yapmamız için bir tane kart vizit lazım. Evet evet. O zaman şöyle yapalım. Herobrine, Nob, siz buradaki görevi yapmaya çalışın. Biz de zengin abimle şöyle bir etrafa bakalım. Nasıl fikir?
Ya beni Herobrine'e yalnız bırakmayın ya. Öldürür sonra beni öldürür.
La ben imposter değilim diyorum.
Ya tamam, sakin ol Nob dostum. Kimin imposter olduğunu anlarız işte böylelikle. Neyse hadi bakalım. Evet zengin abi, şuralara şöyle bir bakalım. Tamam mı?
Evet fakir, çok akıllıca düşündün kardeşim.
Tabii ya. Hadi siz bakmayın, şunu araştırın biraz. Evet buralarda gizli bir yerler vardır belki. Bakalım işte burası. Zengin hadi abi beni takip et. Hemen şöyle gidelim. Hop hadi abicim aşağıya gel.
Fakir kardeşim, bu gizli geçidi iyi buldun ama burada hiçbir şey yok.
Ee, şey zengin. Evet abicim haklısın. Burada hiçbir şey yok. Seni buraya bilerek getirdim. Yürü bakalım.
<laughs> Çünkü ben imposterım. Evet arkadaşlar, zengini oyundan çıkardık. Hadi bakalım şöyle gidelim, hop sessiz olun. Ee, şey Herobrine buldunuz mu dostum?
Hayır fakir, bakıyoruz ama hiçbir şey bulamadık. Kartvizit bulamadık.
Tüh ya, neyse biraz da ben bakayım şuralara bakalım. Olamaz, işte kart viziti buldum. İlk görevimizi yapıyoruz. Hop kart viziti yerine koyduk. Hadi bakalım Herobrine, Noob gidelim buradan. Hadi dostlarım.
Yaşa be fakir yaşa, hadi gidelim buradan.
Tamam bakalım. Hadi beni takip edin. Bakalım sırada ne varmış. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadılar. Evet geliyor musunuz? İşte buradasınız. Evet. Ya şimdi buraya çıkacağız ama buraya nasıl çıkacağız ki?
Fakir etrafa bakmaya devam edelim. Hadi şurada bir sandık gördüm.
Hı, evet fakir, o sandığa bakalım.
Tamam tamam sakin olun. Bakıyoruz şimdi o sanda. Hop. He, olamaz. İşte burada ya. Evet. Bu blokları kullanarak hemen buraya çıkmamız lazım. Yani bir merdiven yapacağız. Herobrine dostum, bu merdiveni sen yapar mısın?
Ee, şey evet fakir yaparım. Ama niye ben yapıyorum?
Ya şimdi bakıyorum da imposter olan sensin, o yüzden yani.
Ne imposter ben değilim, ver lan ben yapacağım, ver.
<laughs> Hey Allah'ım ya, tamam veriyorum. Hadi bakalım. Hemen veriyorum Herobrine'cim. Hop al bakalım. Tamamdır. Noob dostum, biz de seninle biraz etrafı araştıralım ha. Herobrine burada şu merdivenleri yapsın.
İyi olur fakir, hadi dostum yapalım şu işi.
Tamam bakalım. Hadi biz şöyle biraz etrafı araştıralım Nop'la. Arkadaşlar şuralarda bir yerde gizli geçit olabilir. Ha işte buldum. Nop gel dostum, buralarda bir şeyler olabilir. Gel buraya. Herobrine dostum sen gelmeyeceksin ki ya, sen burada merdiven yapman lazım. Bak yine bana vermişsin şunları. Al şunları dostum benim.
Şey tamam fakir tamam, yalnız kalmak istemiyordum.
Ya bir şey olmaz, biz uzağa gitmiyoruz ki sonuçta. Hadi bakalım. Nop hadi dostum gel. Biz şuralara şöyle bir bakalım seninle en iyisi. Hop şöyle gel. Bakalım buralarda neler varmış.
Ee fakir, burası bomboş, bir şey yok ki burada.
Şey evet Nop'cum, burada bir şey yok. Çünkü şöyle bir şey var burada. Ben imposterım, yürü bakalım. <laughs> Arkadaşlar tamamdır, bu da tamam. Hadi Herobrine anlamadan hemen çıkalım buradan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hı, evet Herobrine yaptın mı dostum? Hı, güzel olmuş, tebrik ederim.
Teşekkür ederim fakir, güzel olmuş değil mi? Hadi yolumuza devam edelim.
Tamam tamam. Hadi bakalım beni takip et. Yolumuza bir an önce devam edelim Herobrine dostum. Hadi gel çabuk buraya hadi. Tamamdır, harikasın vallahi. Tamam bakalım Herobrine.
Ee, fakir Nob nerede?
Her şey Nob mu? Nob ee, aşağıda birkaç yer daha vardı, onlara bakıyor dostum.
He, Şey fakir, sana bir şey diyeceğim. Ben aslında Nob'dan şüpheleniyorum biliyor musun? Belki o imposter'dır.
Evet Herobrine, haklı olabilirsin dostum. Belki de o imposter'dır. Neyse biz yolumuza devam edelim hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Ha? Burası da neresi?
Evet fakir, şey burası da neresi dostum? Neresi burası? Baksana her tarafta kamera falan var.
Evet Herobrine, biraz şöyle etrafa bakalım en iyisi dostum, öyle değil mi? Evet şöyle bir etrafa bakalım. İnanamıyorum. Burada bir gizli geçit varmış. Hadi Herobrine gel dostum gel. Gördün mü, şuna bakar mısınız ya bir yer daha? Galiba burada da bir gizli geçit var. Tüm görevleri tamamlamamız lazım, öyle değil mi? Ha işte burada. Tamamdır, burayı da bulduk. Sırada sadece bir tane kapımız kaldı Herobrine, hadi dostum.
Fakir dostum belki de şu sandığın içindedir ha.
Evet haklı olabilirsin. Hemen bakıyoruz. İşte buradaymış. <laughs> Tamamdır. Hop şöyle hemen yapalım. Açtık valla. Olamaz. Herobrine dostum, bu görevi yapmamız için aşağıdaki slime bloğuna atlamamız lazım. Haberin olsun.
Ee, şey önce kim atlayacak peki?
Ya sen şimdi bana güvenmiyorsun. Imposter olduğumu düşünüyor olabilirsin. O yüzden önce ben atlayacağım, bana güven, tamam mı?
Tamam bakalım fakir dostum. Biz burada ikimiz takımız he. Zaten Nob kesin böyle imposter'dır yani. Eminim yani.
Evet ya, bence de imposter'dır. Zaten çok şüpheli davranıyordu artık. Neyse. Hadi atlıyorum ben, hadi bakalım. Hop güle güle Herobrine. Hop yaşa ve arkadaşlar geldim sonunda. Hadi bakalım.
Ben de geldim dostum, ben de geldim.
Hoş geldin Herobrine. Hadi bakalım. Gel buraya çabuk. Bakalım burası nereye gidiyor? Hı, Herobrine işte. Tuş burada. Buna basınca bitiyor dostum.
Yaşa be fakir. Hadi bakalım kim basacak? Git sen bas.
Olur mu ya öyle şey? Olur mu? Hadi git sen bas.
Vay be, çok teşekkür ederim. Sen gerçekten bir dostsun he. Çok sağ ol.
Ne demek ya, ne demek? Hadi bakalım git bas Herobrine. <laughs> Arkadaşlar plan işe yarıyor, çok sessiz olun. Ee şey, hadi dostum Herobrine git bas.
Tamam ya, gerçekten çok heyecanlıyım fakir. Sonra imposter yenilmiş olacak. E, ama kafama takılan birkaç soru var. Şimdi Nob kayboldu öyle değil mi? Gelmedi peşimizden. Büyük ihtimal imposter'ın olduğunu düşünüyorduk. E bir dakika, zengin? Zengin nerede ya? Allah Allah, bak ben onu unuttum. Lan zengin en son senin yanındaydı. Sonra Nob da senin yanındaydı. Bir dakika. Fakir yoksa...
Aynen öyle dostum, güle güle. <laughs> Arkadaşlar biz kazandık. Imposter bendim başından beri, siz biliyordunuz. Arkadaşlar yalan söyledim diye bana kızmayın. Çünkü bu yalan değildi. Sadece oyun oynuyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz Among Us oynayan herkes bilir. Sonuçta bu bir oyun. Umarım zengin Herobrine ve Noob da bana kızmamıştır. Arkadaşlar harika bir oyundu ya. Sizce en iyimiz hangimizdi? Tabii ki de ben kazandım ama bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım bir an önce geri dönelim. Hop!
İşte bu kadar. İşte geldim. Nasılsınız? Ben kazandım. Yuhu, fakir kazandı.
Hı, fakir hepimizi kandırdın hepimizi. Evet fakir kardeşim ya. Ben senin imposter olduğunu hiç düşünmemiştim ha.
Ulan fakir beni bile kandırdın. Ulan sana inanmıştım. Seni şimdi bir güzel döveceğim he.
Ne? Ya saçmalamayın. Bu sadece bir oyun, sersem misiniz siz, Allah Allah ya. Arkadaşlar ne diyor bunlar, kafayı yemiş iyice.
Fakir ben kazanacaktım kardeşim. Bulamadım imposter'ı ya.
Tamam, sakin olun. Zengin abicim, sen ilk baş kimden şüphelendin, çabuk söyle.
Ya ben ilk baş aslında senden şüphelendim. Ondan sonra düşündüm ki fakir bize yalan söylemez, ben de dedim Herobrine'dir kesin dedim. Hı, vallahi ben de Herobrine'dir dedim fakire. Senden hiç şüphelenmemiştim ya.
Ulan ben de ilk başta Nob'tan şüphelendim. Ciddi söylüyorum bak. Ulan ondan sonra fakir beni kandırdı kandırdı. Sonra bir düşündüm. Nob'la zengini zaten fakir öldürmüş. Of ya.
<laughs> İşte oyun böyle oynanır. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu oyunun kazananı benim. Sizce en iyi karakter hangimizdeydi? Herobrine'de mi? Noob'da mı? Yoksa Zengin'de mi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bana oy vermeyi sakın unutmayın.
Hayır bana oy verin bana. Ya yürüyün gidin be. Bana oy verecekler. Arkadaşlar siz kime oy vereceğinizi biliyorsunuz.
Evet, zengin doğru söylüyor. Kime oy vereceklerini biliyorlar. Yani fakire oy verecekler. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Son olarak sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın, güle güle.